Herkese merhabalar. Ben psikolog Rümeysa Kılıç Kuşcu. Bugün sizlerle birlikte evlilikte altın kurallar nedir? Bu konuyu konuşmak istiyorum. Öncelikle bu birkaç maddeden oluşan kurallar ama bu kurallar şöyle olacak, böyle olacak şeklinde değil. Bu kuralları nasıl oluşturmanız gerektiğiyle ilgili bir video olacak. Çünkü herkesin evlilik dinamiği, herkesin evlilikten beklentisi farklı farklı. Çiftlerin genelde evlendikten sonra yapmadığı şeylerden birisi rollerin paylaştırılması. Yani kim ne yapacak, ne işi yapacak, nasıl bir rol içerisinde olacak bunları paylaştırmıyorlar. E bunlar paylaşmayınca yeni roller ekleniyor. Örneğin anne baba olma rolü gibi. Bu sefer bir rolde çok fazla kalan bir kadın diğer rollerdeki ağırlıkla birlikte ilişki içerisinde kendini sıkışmış, bunalmış hissediyor. Rolleri paylaştırmak için ne yapacağız? Eşinizle birlikte oturacaksınız, evde yapılacaklar listesi yapacaksınız ve bu listeyi hangimiz hangi kısma daha yoğunluk verecek şekilde ayarlayacaksınız. Yani bu şey demek değil, illa her şey yüzde elli elli olacak, işte sen on tane iş yapıyorsan o da on tane iş yapacak değil. Bu sizin yoğunluğunuza göre. Örneğin çalışmayan bir kadınsanız belki rolleriniz biraz daha fazla olacak. Ev işlerinize daha fazla vakit ayırmak zorunda kalacaksınız. Çünkü eşinizin o anki rolü dışarıdan para kazanmak. Ama bu şu demek de değil. İşte dışarıdan para getiriyor diye evdeki hiçbir sorumluluğu almayacak, hiçbir şeyi yapmayacak şeklinde değil. Örneğin ne yapabilirsiniz? Eşiniz geldikten sonra kendi kıyafetlerini çıkarıyordur çamaşır odasında. O zaman diyebilirsiniz ki tamam, kendi kıyafetlerini çıkarıyorsun. O zaman şu kirlileri de atıp makineyi çalıştırabilirsin. İşte çamaşırları serebilirsin gibi. Yani burada tamamen size özel olması gerekiyor. Sizinle ilgili, sizin hayatınızla ilgili. Evdeki bütün sorumluluk ve rolleri yazıyorsunuz bir kağıda. Bunun hangisini eşiniz alacak, hangisini siz alacaksınız, bunu kararlaştırıyorsunuz. Ve böylelikle yani ben şunu çok yapıyorum, ben bunu çok yapıyorum vesaire gibi düşünmektense bunları biz beraber kararlaştırdık ve bu kararlar bizim hayatımızı önemli derecede etkileyecek. O yüzden de buna göre devam etmeliyiz şeklinde bir moda geçeceğiniz için hem siz yıpranmayacaksınız hem eşiniz daha rahat ve daha sakin olmuş olacak. Böylelikle güzel bir rol paylaşımı yapmış olacaksınız. Diğer önemli nokta evliliğin kurallarını eşinizle birlikte yazmak. Çünkü herkesin kendi ailesinden getirdiği belli başlı kurallar vardır. İşte evlilikte kadın şöyle olmalı, erkek böyle olmalı, şu şöyle yapılmalı, bu böyle yapılmalı, işte çocuk şu kadar senede yapılmalı, bu bu kadar senede olmalı vesaire diye. Bunlar bizim kendi aile yapımızdan gelen kurallardır. Ama biz şunun farkında olacağız. Evet, aile yapımdan bazı noktalar var fakat eşimle uyuşmayan da çok nokta var. Çünkü eşim benim ailemden değil, farklı bir aileden. Ve aynı şekilde karşı taraf da böyle düşünecek. Benim kurallarım geçerli, benim aile ortamım olmalı. Çünkü ben kendimi aile ortamımda daha rahat hissediyorum. Büyüdüğüm ortamda daha rahat hissettiriyor diye. Fakat böyle bir şey olamaz. Her iki taraf da oturacak, kendi kurallarını kendi belirleyecek. Örneğin yemek yeme saatleriniz, yemek düzenleriniz, işte diğer hayata karşı bakış açınız, evlilikten beklentileriniz, nasıl bir eş olmalı, işte siz nasıl bir eş olmalısınız, bunların hepsini konuşarak yeni kurallarınızı belirliyorsunuz. Annenizin, babanızın ya da çevreden duyduğunuz insanların evliliğini alıp kendinize uyarlamaya çalışmayın. Çünkü bu büyük ihtimalle tartışma ve sorunlar olmasına neden olacak. Burada kendi kurallarınızı kendiniz birlikte yaratmalısınız. Böylelikle daha doyuma ulaşmış ve daha mutlu bir evliliğe ulaşabileceksiniz. Evet, önemli noktalardan birisi de temel duygulanım farklılıklarını kabul etmek. Yani bir erkek bir kadına göre daha az duygulanım yaşayabilir ya da daha farklı duygulanım yaşayabilir. Çünkü erkeklere toplumda bunları göstermemesi gerektiği öğretiliyor ve böyle büyüyen bir erkek duygularını göstermekte sorun yaşayabiliyor. Şimdi bu farklılıkların farkına varmak ve bunları kabul etmek. Yani partnerimiz çok duygusal biri ise her seferinde üf sen de ne kadar işte duygusal bir insansın, sulu gözlü vesaire deyip ortamı germek yerine onun aslında her zaman öyle bir insan olduğunu ve öyle de olmaya devam edeceğini kabul etmek. Çünkü kabul ettiğinizde karşı taraftan da değişim için bir bayrak görebilirsiniz. Ama siz kabul etmeyip sürekli onu eleştirdiğinizde, sürekli böyle olmasının yanlış olduğunu söylediğinizde, çünkü size göre öyle değil, o yüzden yanlış geliyor. Ama partnerinize göre de öyle, o onun için doğru. O zaman sizin tavrınız ona yanlış gelebilir. Burada temel duygulanım farklılıklarını fark edebilmek ve bunları kabul edebilmek her iki kişinin de daha rahat bir evlilik sürmesine, duygularını ifade edebilmesine ve değişim için bir bayrak çıkartıp gösterebilmesine, yani tamam ben artık bu konuda da haklı olabilirsin, belki burada biraz değişebilirim tarzında bir adım atmasına da yardımcı olmuş olursunuz. O yüzden bunları fark etmek ve bunlar üzerindeki kabulü gerçekleştirmek çok önemli. Bir diğer temel nokta aslında temel gereksinimlere önem vermek. Peki temel gereksinimler nedir? Temel gereksinimler sevgi, ilgi, saygı, karşı tarafı anlamak, ona rehberlik edebilmek, onun ihtiyaçlarını görebilmek ve bunları karşılamaktır aslında. Bunlara önem vermeniz gerekiyor. Çiftler genelde kendi ihtiyaçlarına ve kendi temel gereksinimlerine odaklandığı için karşı tarafın o an orada buna ihtiyacı olduğunu göremeyebilir. Sizler karşı tarafa anlatacaksınız. Şu an sarılmaya ihtiyacım var, şu an bunu yapmaya ihtiyacım var, şunu yapmaya ihtiyacım var. Ama karşıdaki partner de üf ben istemiyorum, ben yapmayacağım tarzında konuşursa o zaman burada karşılanmayan temel gereksinimden dolayı bir öfke, bir çatışma, bir kavga çıkabilir. Çok normaldir. Tabii ki böyle karşı tarafın sınırlarını da zorlamamak, sürekli kendi temel gereksinimimizi karşılamaya çalışmaktan ziyade karşı tarafla birlikte bir işbirliği içerisinde olmak. Her iki taraf da birbirinin temel gereksinimlerini karşılamalı ve buna özen göstermeli. Yoksa diğer türlü iki düşman haline gelirsiniz ve birbirinizden çokça uzaklaşırsınız. Burada iletişim engellerinin farkına varmak.
Şimdi iletişim engelleri hayatınızda nedir? Örneğin işte neden iletişim kuramıyorsunuz? Neden konuşamıyorsunuz? Neden konuşurken birden parlıyorsunuz? Aslında birbirinizden beklentiniz ne? Birbirinizle nasıl bir iletişim kurmak istiyorsunuz? Bu temel noktaların farkına vardığınızda ve bunların neye ihtiyacınız olduğunu hissettiğinizde ve bunları karşı tarafa aktardığınızda o zaman sağlıklı bir iletişim kurabilirsiniz. Örneğin iletişim engelinizden birisi öfke problemi olabilir. Partneriniz çok öfkelidir. En ufak bir şeyde hemen öfke duymaya başlıyordur. Biraz daha bunun üzerine konuşabilmek, neden öfkelendiğini anlayabilmek ve neden öfkelendiğini anladıktan sonra onu öfkelendirecek davranışlardan uzak durabilmek. Ya da burada iletişim engeli olarak işte bir taraf çok dinlemeyebilir, başka şeyle uğraşmak isteyebilir. Burada bunu bir iletişim engeli olduğunu, işte konuşmak için, anlaşılmak için iki tarafın da oturup dinlenilmesi gerektiğini, bunları açıkça ifade etmesi gerektiğini de konuştuğunuzda iletişim engellerinin de önüne geçeceğiniz için rahat bir iletişiminiz olmuş olacak ve böylelikle de birbirinizi anlayabileceksiniz, dinleyebileceksiniz. Yine ihtiyaçlarınızı da duyabilme kapasitenizi artıracak aslında bu durum. İşinizi değil, kendinizi değiştirin. Şimdi burada ne demek istiyoruz? Genelde çiftler şunu yapar. Eşiyle ilgili söylenir, söylenir, söylenir. Asla bitmez bu söylenmeler. Ve karşı tarafta şunu demez. Demez, neden desin ki yani? kırk senedir aynı çünkü. Ya bu da ne demek istiyor acaba? Niye bundan rahatsız demez? Der ki sen her şeye söylenen bir insansın. Sen sürekli söyleniyorsun. O yüzden burada sürekli karşı tarafın değişmesi için laf söylemekten, onu ikna etmeye çalışmaktan vazgeçip kendinizi değiştirmeniz gerekiyor. Örneğin karşı tarafın çok yavaş bir birey olduğu için çok sinirleniyorsak belki de yavaşlığa tahammül etmemiz gerekiyor. Kendimizi değiştirdiğimizde, kendimizi daha iyi bir noktaya çıkarttığımızda zaten partnerimizin de bizimle birlikte geldiğini göreceğiz. Çünkü bu şöyle bir şeydir çift ilişkisi. İki tane dişli düşünün. İki dişli birbirine bu şekilde geçmiş. E birisi değişip hareket etmeye başladığında öbürü de otomatikmen ona uymak zorunda kalıyor. Çünkü bu dişli birbirine geçmiş. O çark dönmek zorunda. Ha, ikisi birlikte değişirse, ikisi birlikte hareket ederse, bunun için gönüllü olursa çark çok çabuk döneceği için hedefe daha kolay ulaşırlar ve daha az yıpranırlar. Ama burada çarkın bir tanesi dönmeye başladığında diğeri de değişmeye başlayacak. O yüzden sizin kendinizde yaptığınız değişiklikler aslında partnerinizin de değişiklik yapabilmesi için bir motivasyon olacak ve böylelikle kendini değiştirecek. Şimdi kendini değiştirmekten bazen çiftler şey anlıyor. İşte benim partnerim çok istekli birisi, sürekli bir şeyler istiyor benden. Ben artık onun isteklerini karşılamak istemiyorum. O yüzden ne derse desin umursamayacağım. Hiçbir dediğini yapmayacağım. Çünkü o benimkini yapmıyor. O zaman ben kendimi bu yönde değiştireceğim. Bu doğru bir iletişim şekli değil. Burada bir saldırma var karşı tarafa. Buradaki değişim şöyle. Partnerimiz sürekli bizden bir şeyler istiyor olabilir. Bunu karşılayabileceğimiz ölçüde karşılamak Neden olmayacağını anlatabilmek, eskiden bağırıp çağırıyorken artık daha sakin şekilde konuşabilmek bu konuları, kendini değiştirmek böyledir. Ya da işte partnerimiz çok fazla dışarıya çıkmayı sevmiyorsa kendi kendimize aktiviteler yapabilmek, kendimizi mutlu edebilmek. Partnerimiz mutlu olduğumuzu gördükçe bize katılmak isteyecektir zaten. Bizimle birlikte bir şeyler yapmak isteyecektir. Bunun gibi şeyler aslında kendini değiştirmek. Birisi cinselliğinizi renklendirmek. Şimdi uzun süredir birlikte olan kişilerde, yani bu uzun süre tabii ki sizin bakış açınıza göre de değişir. Bir sene de uzun olabilir, on senede. Fakat uzun süredir birlikte olan çiftlerin cinsel hayatları genelde bir görev haline dönebilir. İşte ben yapmak istemiyorum ama eşim işte yapmazsam tartışma çıkartacak diye yapıyorum. Ya da işte ben yapmak istiyorum ama o istemiyor vesaire gibi sürekli çatışmalar vardır ilişki içerisinde cinsellik kısmında. Ve bu da çiftin problem çözme becerisini azaltır. Çünkü çift cinsellikle ilgili çatışmaları çok fazla yaşadığı için diğer konularda da daha böyle saldırgan tarzda ilerler. Sen bana onu vermiyorsun, o zaman ben sana bunu yapmıyorum, şunu yapmıyorum vesaire tarzında görebilir kendini. Burada beklentilerinizi, neden olmayacağını, neden olabileceğini ya da örneğin işte birlikte olmak istiyorsa ne gibi düzenlemeler yapılabileceğini konuşmak gerekir. Renklendirmek kısmında da ne olabilir? Örneğin böyle her ikinize de uyabilecek fanteziler eklemek olabilir. Böyle birlikte e, pornografik tarzda değil de daha böyle işte e, aşk ve daha sevişme içeren tarzdaki filmler seyretmek olabilir. Yani her ikinizin de biraz daha böyle e, ne diyelim, daha da hoşlandığı, daha da böyle işte içini gıdıklayan tarzdaki filmler aslında. Bunları yaptığınızda biraz daha hayatınız renklenmiş olacak. Ya da partnerinizle oturup konuşmalısınız. Ne istiyorsun? Cinselliğimizde işte şu olsaydı, bu olsaydı daha iyi olabilirdi dediğin ne var? Tabii ki bunlar size uyduğu derecede. Yani bu hani sırf renklendirmek adına asla haz almayacağınız, keyif almayacağınız bir şey yapmak değil de her ikiniz için de olması gereken şeyler. Örneğin bir kadın bana daha romantik davranmanı istiyorum. İşte bu cinselliğimizi renklendirmek için benim adıma önemli dediğinde o zaman bunu yapabilir. Ya da bir erkek işte şu farklı farklı gecelikleri giymeni istiyorum dediğinde kadın bunları giyebilir. Bu tarz renklendirmeler katmak hem evliliğinizdeki cinselliğin daha iyiye gitmesine hem de cinselliğin iyiye gitmesiyle birlikte problem çözebilme becerinizin de artmasına yardımcı olur. Çünkü cinsellik tamamen karşılanmadığında, sürekli bir çatışma halinde olduğunda çiftler diğer konulara karşı da duyarsızlaşırlar. Diğer konulara karşı da farkında olmadan cezalandırma moduna girebilirler. Bu moda girilmesini asla istemeyiz. O yüzden bu konulara da dikkat etmek, kendi sınırlarınız dahilinde ne gibi renklendirmeler yapabileceğinizi keşfedip bunları ilişkinize eklemek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.